Herkese merhaba, Pınar ben Pinuccia'nın Kitapları bloğundan. Bugün sizlere e, kitap odamın veya kütüphanemin farklı bir açısıyla bir video çekiyorum. Normalde arka tarafta hep büyük kısmını kütüphanemin görmeye alışkınsınız. Şu an fonda gördüğünüz daha ziyade sahaf kitaplarını tuttuğum taraf. O yüzden en azından fonda da olsa size ufak ufak kütüphane turu yaptırır durumdayım. Bu videonun amacı iki bin on altı yılında hedef okuma hedeflerimde nereye geldiğimi biraz anlatmak ve iki bin on yedi için kendime koyduğum yeni hedeflerden bahsetmek. iki bin on altı yılında yüz on kitap okumayı hedeflemiştim ben. yüz elli üç kitapla tamamladım yılı. Oldukça beklentimin üzerindeydi, hedef olarak üzerinde gerçekleşti. Bundaki temel sebep de normalde yetmiş yetmiş beş sayfa okuyan bir insanken günlük okuduğum sayfa sayısını doksan beş yüz sayfa aralığına çıkardım. Bunda biraz iki bin on altının çok seyahat ettiğim bir yıl olmasının da etkisi var. Özellikle iş nedeniyle yalnız yaptığım seyahatlerde okuma tempom daha da artıyor. Onun dışında televizyona ve dizilere de artık çok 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 az vakit ayırıyorum. Dolayısıyla bunlar da hep okuma, e, tempoma ivme katıyor. E, diğer hedeflerime baktığınızda klasiklerle ilgili hedeflerim vardı. iki bin on beşten devam eden şeylerdi bunlar. Özellikle Dostoyevski külliyatını bitirmeyi hedefliyordum. Bu olmadı. sekiz kitabı vardı Dostoyevski'nin kalan. Sadece üçünü okudum iki bin on altıda. Daha beş kitap duruyor. İnşallah iki bin on yedide bunu bitirmeyi düşünüyorum. iki bin on beşte okumak isteyip okuyamadığım klasikler vardı. Bir takım Latin yazarlar vardı. Spesifik hedeflediğim kitapların çoğunu okumamışım. Başka şeylere kaymışım. Ama etkinlikler tarafına baktığımızda yine klasiklerle ilgili ise bir etkinlik geri durmuşum. Steinbeck etkinliğimiz olsun, Balzac etkinliğimiz olsun. Bunlarda hiçbir şey yapmamışım ben neredeyse. İnsanlara etkinlik düzenliyorum da kendim uymuyorum. İlk kez iki bin on altıda ama bir, e, Handan'la yaptığımız Sait Faik Öykü Armağanı kazanmış kitapları okuyorduk. on sekiz tane öykü kitabı belirlemiştik ve bu kitapların tamamını okudum. Bu benim için bunca yıllık blog, Instagram ve YouTube geçmişimde bir ilk. E, hedeflediğim on sekiz kitabın on sekizini okumak. Türk Edebiyatı'nda okuduğum kitap sayısını arttırmak istiyordum iki bin on altıda. yüzde yirmi sekiz civarındaydı iki bin on beşte. yüzde yirmi dokuza gelmiş. Hani adet olarak çok arttırmışım ama, e, tabii yüzdesel olarak baktığımızda aynı yerde duruyorum. Daha fazla İngilizce kitap okumayı hedeflemişim ki bunu da yapmışım. Adetsel olarak baktığımızda sekiz dokuz tane İngilizce kitap okumuşum iki bin on altıda. Bilim Kurgu Kulübü, Kitap Ağacı Bilim Kurgu Kulübü'nü devam ettirme hedefim varmış. Bu devam etti. Ee, okunmamış kitap oranımla ilgili bir hedefim varmış. Elimdeki okunmamış kitap oranını yüzde altmışlara çekmek gibi, bu olmadı.
Kişisel gelişim kitabı okuma hedefim vardı. Kitap Ağacı Kişisel Gelişim Kulübü ile bir iki kitap okudum. Bu hedefi gerçekleştirdim. Sesli kitap dinleme hedefim vardı. İki sesli kitap dinleyerek bunu da gerçekleştirdim. Böyle bir takım yazarlar belirlemişim yine iki bin on beş sonunda. Türk, yabancı, karışık. Bunlardan daha çok okuyayım demişim. Yarı yarıya, yani çok da şey yapmamışım aslında hedeflere. Kitap veya yazar bazında hiç yaklaşamamışım. Daha e, serbest takılmışım. Bir seriyi en azından bitireyim diye bir hedefim varmış ki bunu da Aralık ayında gerçekleştirdim. Aşk Tüm Zamanların İçinden Geçer serisini bitirdim. Dolayısıyla koyduğum on altı hedefin, ha bir de yeni bir okuma etkinliği başlatmamak hedefim varmış ama başlattım herhalde, değil mi? Tabii. Yaşar Kemal her ayın yedisi Kap Yaşar Kemal'ini başlattım, ona da uymamışım. Toplamda on altı hedef belirlemişim. dokuzuna uymuşum, yedisine uymamışım. Eh, fena değil. Şimdi iki bin on yediye biraz daha farklı bakıyorum. Böyle spesifik on yedi tane hedef belirleyeyim falan diye uğraşmadım. Biraz daha aylık hedefler koymaya çalıştım kendime. En önemlisi elimdeki okunmamış kitapları okumaya döne-, yönelik olarak. Çünkü iki bin on altıda baktığımda ben iki bin on altıda yüz elliden fazla kitap okumuşum ama bu kitapların neredeyse yüzde yetmişi yetmiş beşini iki bin on altıda satın almışım. Bu da şu demek, ben, e, iki, o yıl içerisinde daha çok o yıl aldığım kitapları okuyorum. Eğer o yıl aldığım bir kitap o yıl okunamazsa, e, okunacaklar arasına giriyor. Ondan sonra da beklesin ki sırası gelecek de okuyayım. Dolayısıyla aylık okuma hedeflerimde artık hep şey var. E, iki bin on altı on yedi için her ay iki bin on altıdan önce satın aldığım üç tane kitap okumak istiyorum. Başka bir sürü alt hedef de var. Hani bir kitabı birden fazla hedefe de saydırabileceğim ama böyle bir sistematik bir şey belirlemeye çalıştım. Belli hedefler için kendime belli cezalar da koydum. Çok fazla uzun kitap okumuyorum ama elimde ciddi uzun kitaplar var. altı yüz sayfadan uzun kitaplara uzun kitap diyorum. Her ay bir tane okumaya niyetliyim iki bin on yedide. Kendime bir okunacaklar kavanozu yapmıştım. Geçenlerde <laughs> Instagram'da paylaşmıştım. Bunlar böyle benim elimde epeydir bekleyen, hep okuyacağım okuyacağım dediğim, çok okumak istediğim ama bir türlü okumadığım kitaplar karışık. Türk, yabancı yazarlar. Her ay bunun içinden bir tane seçeceğim. Ne çıkarsa onu okuyacağım. Ee, hediye gelmiş çok kitap var elimde. İmzalılar, imzasızlar. Böyle bunları hediye eden insanlara haksızlık ediyormuşum gibi geliyor. Hediye olarak alıp koyup kenara okumayınca. Her ay bunlardan birer tane okumak istiyorum.
Ee, Gabo dışında, yani Gabriel Garcia Marquez dışında Latin yazarlara daha çok vakit ayıracağım bir yıl olacak iki bin on yedi. Kütüphanem de zengin bu açıdan. Latin yılı biraz da benim için iki bin on yedi. Her ay bir iki kitap Latin yazarlardan okumayı hedefliyorum. Şu Dostoyevski'yi bitirmek istiyorum artık, kalan beş kitap. Hani bir şekilde bitsin. Olmadı, e, biraz da Zola'dan okumak istiyorum. Emile Zola'dan. Onun da elimde bayağı bir sahaf kitabı var özellikle. E, Emile Zola kitapları yine hedeflerimden biri. Hazır arkamda da görüyorsunuz sahaf kitaplarımı. Elimde oldukça fazla sayı olarak sahaf kitapları okumak istiyorum iki bin on yedide. Gene bunlar hep aylık. Ama hani şöyle bir şey yapabilirim tabii. Sahaf kitabı bir tane okumak istiyorum ya, işte o da bir Emile Zola olursa hem sahaf kitabı okumuş olurum hem Emile Zola okumuş olurum. Bir de o altı yüz sayfadan uzunsa falan falan böyle hani bir sürü hedef sayıyorum ama bir kitap beş hedefe birden oturabilir. Hani öyle düşünün. Yoksa bir ayda otuz kitap okuyacak halim yok. Kurgu dışı türe önem vermek istiyorum. Sürekli kurgu okuduğumu fark ettim. Öykü okuyorum, roman okuyorum, bir şeyler okuyorum. Hepsi kurgu. Hani kurgu dışı, yani non-fiction denilen türde daha çok bilgi vermeye, bilgi kazandırmaya dönük farklı alanlarda tarih olabilir, din olabilir, e, biyografiler olabilir, söyleşiler olabilir. Bu türde elimde kitaplar var. Bunlardan okumak istiyorum. Serilerden de böyle gene en azından bir seriyi iki bin on yedide bitireyim diye, e, bir hedefim var ama iki seri olursa daha süper olur. E, aylık etkinlikler var. E, katıldığım ve katılacağım. Handan'la Sait Faik Öykü Ödülü kazanmış öykü kitaplarını okumaya iki bin on yedide de devam edeceğiz. Dolayısıyla onda yine varım. Kitap Ağacı Bilim Kurgu Kulübü'ne devam ettiriyorum zaten. Onun sektirmeden okumalarını tabii moderatör olduğum için kendim de yapıyorum. Sabit Fikir Kulübü bu sene, e, Sabit Fikir listesindeki elli kitabı değil, her ay bir kitap okuyor. Yani on iki kitap okuyacak. Bayağı da kısa kitaplar var aralarda. Ona da büyük oranda katılırım diye düşünüyorum. E, henüz Instagram'da detaylarını paylaşmadığımız ama benim buradan bu vesileyle duyurmak istediğim, e, iki tane yeni etkinlik var. Biri iki bin on yedide bin bir kitap listesinden on yedi kitap okumak. E, kitaplarımızı, tarihleri falan seçtik. Bunu paylaşacağım önümüzdeki birkaç gün içerisinde. Bir de çoğu kişinin, e, çok okuyan dahi olsa çok kadın yazar okumadığını gördüm. Bu yüzden iki bin on yedide her aya bir kadın yazar diye bir, e, etkinliğimiz olacak. Bir kategori olacak her ay. O kategoriye uyan bir kadın yazar tarafından yazılmış istediğiniz kitabı okuyabileceksiniz. Dolayısıyla sadece ana başlık tanımlanacak. Dilediğiniz kitabı seçmek size kalacak.
Dünya edebiyatında daha fazla okumak istiyorum. Şöyle bir baktığımda iki bin on altıda okuduğum kitaplarla otuz üç ülke edebiyatından okumuşum. Bunu kırk ülkeye çıkarmak istiyorum. iki bin on yedide biraz daha hani okudukça böyle hangi ülke edebiyatlarından okumuşum ona bakacağım. Ve son olarak üç konuda okumalara devam edeceğim. Hani bu bir yolculuk çünkü. Dolayısıyla böyle başlayacağım, bitireceğim gibi bir şey de yok ama ilki tabii ki Gabriel Garcia Marquez'le alakalı. Ben yaşam öyküsüyle paralel okuyorum Marquez'in kitaplarını. Şu an Kolera Günlerinde Aşkı yazdığı döneme geldim. Şubat ayında da Kolera Günlerinde Aşkı okumayı planlıyorum. Böyle yavaş yavaş okumaya devam edeceğim ama külliyatını iki bin on yedide bitirmek gibi bir niyetim yok. Ağırdan alıyorum. Böyle sindire sindire okuyorum. Dolayısıyla yine ben de Gabriel Garcia Marquez paylaşımları görmeye devam edeceksiniz. Ee, bahsettiğim gibi, az önce bahsettiğim gibi Latin yazarlarla ilgili e, biraz daha akademik yaklaşıyorum olaya. Hatta bir akademik kitabım da var. Teaching the Latin American Boom diye e, Latin edebiyatının gelişimiyle ilgili bir kitap. Bu kitabın yönlendirmesiyle biraz da e, seçeceğim e, kitaplarımı. Son Amerika seyahatimde aldığım e, Penny Dreadfuls diye Barnes and Noble'ın bu güzel baskısı. İçerisinde bildiğiniz birçok ünlü yazarın korku öyküleri var. yirmiden fazla öykü var. En azından her ay bir öyküyü okumak istiyorum. Hem de e, hani İngilizce okumuş olurum bu sayede. Bir de e, Grimm masalları var. Onu şimdi yanıma almamışım, gösteremiyorum. Grimm masallarını da iki bin on yedi yılında e, okumak istiyorum. Zaten bir, bir, <laughs> bir sürü hedef koymuş durumdayım kendime. Dolayısıyla e, aylık olarak da ne kadar ilerlediğimi en azından Instagram üzerinden paylaşmaya devam edeceğim. Biraz daha dediğim gibi spesifik bir kitaba veya spesifik bir yazara değil de ana başlıklara dokunan hedefler koymaya çalıştım. Çünkü geçen yıl çok spesifik koyduğum hedeflerin hiçbirini umursamadığımı gördüm. Daha gerçekçi yaklaşayım istedim. Benim hedeflerim bunlar. Sizin iki bin on yediye dair okuma hedefleriniz neler? Bir video olarak, Instagram'da bir foto paylaşıp altında yorum olarak veya bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Herkese mutlu bir iki bin on yedi diliyorum. Savaştan uzak, barış dolu, huzurlu, sağlıklı, mutlu ve de bol okumalı bir yıl diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Pinicca'nın kitaplarından. Selamlar, sevgiler.